Bu arkadaş sorunu acaba?
Bakalım. Gel.
Konuşalım abi. Aras karga mı bu?
Aynen kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı.
Sipariş mi getirdin?
Pizza mı?
Pizza time.
Ona lan.
Palyaço mu?
Palyaço mu? <laughs> Alaka. Palyaço mu geldi lan?
Allah Allah.
Baksak mı?
Şehir sirk mi geldi?
<laughs> Herhalde. Vay vay dansa bak.
Woody Woody.
Woody Woody mi?
Beyefendi merhaba.
Merhaba.
İsminiz ne?
Woody.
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 Woody?
Woody.
Woody Woody.
Woody ben. Woody.
Ha, Woody'ymiş adı.
Bu da Woody Van. Sizin isimler ne?
Woody Van öyle mi?
Ben Kalif.
Benim adım Mark.
Sen Cliff.
Evet.
Memnun oldum Cliff.
Ben de memnun oldum Woody.
Senin isim ne?
Ben Mark.
Ney?
Mark.
Mark. Memnun oldum Mark.
Evet. Ben de canım.
Senin isim ne?
Axel.
Axel. Memnun oldum Axel. Ben de Woody. Woody ben.
Ben de memnun oldum.
Hmm. Ben de memnun oldum ben de.
Sen benim götüme mi odaklandın? Al bir de böyle bak. Böyle bak.
Tamam tamam.
Ben şimdi
Sevdiniz herhalde beni.
Ee, yok.
<laughs> Mark'ın anlasın ama.
<clears throat> Yok, pek sevmedim. Ya biraz bana yabancı geldin. Sen nerelisin kardeşim?
Ben bi-
Anlamadım.
ben de bilmiyorum ki neredeyim.
Aa, sen maskotçusun herhalde.
Ben ne demek maskot? O ne demek?
Ne bileyim. Hmm, Kıyafete baktığım zaman.
Şehre sirk gelmiş.
Ben kendi halimde takılıyorum. <laughs>
Hmm, Belli belli. Arkadaşların yok mu? Dostların yok mu senin?
Bak bu benim dostum. Woody Van.
Hmm, Cliff iki dakika gelsene mi?
Buyur.
Efendim?
Hani <clears throat> hani geçen gün demiştin ya. Şu karşıdan bir Batman <laughs> gelecek diye.
Hı. Evet.
Al bu da Joker.
Ya işte bu şehrin de böyle Arkham City'ye benziyor. Şuraya bak. Her an şuradan Batman fırlayacakmış.
Bakayım. Aynen ya.
A,
Şuradan bir yerden çıkacak gibi. Vincin olduğu yerden.
a, Batman gelsin de ama Joker gibi delinin bu şehre hiç ihtiyacı yok. Zaten bu şehirdeki deliler bize yetiyor. Bir tane zır deli hiç uğraşmayalım.
Aynen.
Galiba. Olabilir. O senaryo burada gerçek olmasa iyi olur ya. Dur soralım bakalım Arkham City'den mi?
Tamam.
Woody,
Şöyle bir kaşları bir benzese, bir yanaklar benzese
Woody.
Efendim?
şöyle tam olacak.
Sen Arkham City'den mi geldin?
Anlamadım.
Arkham City'den gelmedin değil mi sen?
E, yok. Anlamadım.
Joker'i tanıyor musun Joker'i?
Aa, hiç sevmem orospuyu. Hiç sevmem. Amına kodumun iti.
Joker kim?
Ya var ya böyle salak salak insanları öldürüyor. Ben öldürmem. Ben ha ben gülerim.
Aa bu o. Anladım.
Güldürürüm.
O adam beyaz değil miydi ya?
Ne yani sen ırkçı, ırkçı mısın sen?
Irkçı değilim. Hayır, ırkçı değilim. Irkçı değilim.
Irkçı mısın sen?
Irkçı değilim.
Sakin Woody.
Ben sevmedim bunu.
Sakin. Sakin Woody.
Ben sevmedim bunu.
Hayır, senin yani senin anlamında kötü kullanmasınlar istedim. O manada söyledim. Anladın?
Hayır ben seni anlamadım.
Niye anlamıyorsun?
Hayır ben seni anlamadım.
Ben sana ben sana yardımcı olayım.
Küstüm ben.
Hayır gel buraya bak. Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
<laughs>
Ha, nasıl yardımcı olacağım?
Şimdi bu Joker nasıl biri?
Orospu çocuğunun teki.
Ha, ne iş yapıyormuş ki bu?
Valla bir tane arabası var, tamam mı?
Hmm.
Ondan sonra bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor.
Joker mi?
Oralarda geziyor. Bir de birileriyle savaşıp duruyor. Ben savaşmam. Ben eğlendiririm. <laughs> Sen çok renkli bir kişiliksin galiba.
Mark iyi misin?
<laughs> Ben şuraya geçiyorum.
Sen neden bu kadar ciddisin?
Olmayayım mı? <laughs>
Çok ciddi birine benziyorsun.
Ya.
O da biraz Joker'e benziyor. O yüzden.
<laughs>
Hayır, Joker'e benzeyemez. Joker tektir, Joker orospu çocuğudur. Joker'e benzeme ihtimali yok. Çok düzgün bir beyefendi.
He. Olaylarımdan dolayıdır belki. <laughs>
Olabilir, olabilir.
Ha, arabaya bak. Adamın ben araba benden daha iyisi var be.
Bunu ben ne yaptım biliyor musun?
İyi kazanıyor musun?
Yo, valla
Ne yaptın?
Sen bunu sen bunu çalmadın değil mi?
ben bir tane oradalıkta buldum.
Bunlar belediyenin el koyduğu ithal araçlar.
Tamam güzel.
Zehrini seç.
iki bin iki yüz altı onunla kaza yapmıştım ben de. <laughs> üç bin dört yüz on sekiz ve iki bin iki yüz altmış beş.
Peki hangisini istiyorsun?
Hepsini istiyorum.
Bu ne?
Standart bir izleme cihazı. Patron her an nerede olduğunu bilmek istiyor.
Ha.
Adamlar dedi al dedi senin olsun götür. Bunun hiçbir şey yoktu.
Bu deseni sen yaptın yani.
Her şeyi ben yaptım. Motoru bile yoktu bunun.
Adama bak be. Adam her şeyi düzenlemiş güzel ha. Adam değil.
Ya ya her
Ama bak
Güzel yapmış ya.
şeyi yaparım ben.
ya şu konuda yalan söylemiyorum. Bu adam sana benzemiyor onu söyleyeyim.
Ama bak bu çok benim arkamda duruyor. Ben ben bundan korkuyorum.
Tamam bak ben bir şey yapmayacağım. O bakışlardan.
Bak kaçarım yoksa. Bak kaçarım.
Tamam tamam gel buraya gel gel gel.
Woody gel gel.
Cliff neden kapımı zorluyorsun?
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
Kapının zor kapının
Kapıcık iyi misin kapıcık?
Demin bir rüzgar geçti ya. Gördün mü?
ne geçti?
Bilmiyorum.
Rüzgar gibi geçti sanki.
Görmedim.
Palyaço şey Woody geldi sanki. Woody'nin aracına benzeyen bir şey gördüm gibi.
O adamı hiç sevmedim.
Burada değil ama.
Allah Allah. Woody'yi gördüm gibi geldi de. Yoksa deliriyor muyum?
Kesin korna basardı. Aa geçmiş.
Woody mi şu?
Evet. Woody geçti.
Ha, delirmiyormuşum ben.
Bir şey diyeceğim ya bizim Woody ne oldu?
Ha. Woody mi? Bilmiyorum.
Woody. Böyle delili hareketler yapıyor.
Bilmiyorum. Niye çok sevdin herhalde?
Ha çok sevdim. Zenci götü güzeldi. <clears throat>
Dedim ki Woody'nin e, polis olduğunu düşünüyorum.
Ulan Woody'nin polis olduğunu düşündüğünü yani palyaço olan bir adam nasıl polis oldu?
İyiyiz iyiyiz. Bilmiyorum belki. Yani şöyle bir düşünsene. Adam hurdalıktan almış. Ayrıyetten.
He. Doğru doğru diyorsun. Adam böyle şeyini değiştirmiş, markasını değiştirmiş, plakasını değiştirmiş. Ay vay vay. Adam evlendirmeye geldi herhalde bizimle.
Galiba. Ya da e, aslında onunla bir konuşsak mı ya? Çok işimize yarayabilir aslında.
Telefonumu Adama şimdi soracak Adama şimdi soracaktım o gün.
Bilir aslında.
Dün. Diyecek ki telefon numaram var mı diye.
Heh.
Adam bana Woody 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 rakamları verecek. Ben nereden alayım şimdi Woody Woody rakamlarını?
Bak. W ne? dokuz.
Ama ne? Ha.
O ne?
Dur ben bunu not alayım bak.
altı.
Dur not alayım. Ha, söyle tek tek.
<laughs> Yazıyor mu?
Ha yazacağım söyle.
Bak W ne? dokuz.
dokuz tamam.
O ne? altı.
Orospu çocuğu evet. <clears throat> Evet.
O ne? altı.
Ananın. He.
E, D üç. G kaç?
Em, ya siktir tamam boş ver hadi biz şey toz topla.
sekiz.
Bak anladın mı?